Larsen'in ortası uzak noktaya.
Hayır! Hayır!
Kafa vuruşu. Top ağlarımızda.
O adam o kadar boş bırakılır mı abi?
Botheim. Kerem sert bir orta ceza
Hadi oğlum! Gol!
Gol!
sahası.
Gol!
Gol be!
İşte bu!
Gol be!
İşte bu!
Gol be! Bu!
Woo!
Gel bu!
Gol! Elias Jelert
Allah'ım
Bu lan!
atıyor!
sana şükürler olsun!
Elias Jelert!
Bravo!
bir bir.
Bu!
Vallahi Kerem Demirbay girmesi iyi olmuş.
Sevinme sırası bizde.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım, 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 Allah'ım.
Kopenhaglı Danimarkalı Jelert Malmö'de gol attı.
Tamam lan. Bu o, o kadar da değil lan, şımarma. Ay.
Ha!
Yunus'a, Yunus Akgün, Yunus ceza sahasında, Yunus uzak
Hadi Yunus! At Yunus! Hadi Yunus!
Gol mü oğlum, vursana lan!
Lan! Lan Allah kahretmesin!
dışarıda, Yunus.
Mertens ya! Lan Mertens on numara gol mü ya?
İlk yarı en az iki dakika daha oynanacak, toparlandık.
İki dakika ne lan? En az beş dakika!
Şerefsiz, kaleci zaten beş dakika tut dedim de yavşak.
Toparlandık.
Sana!
kırk beş artı üç ve Okan
Olsun Allah'ım hadi! Hadi!
Lan şerefsiz niye bitiriyorsun?
Buruk ilk yarı bitti diyor.
Oğlum!
Lan niye bitirdin?
İlk yarı bitti diyor.
Allah senin belanı versin!
Adamlar atağa çıkıyor ya.
Mücadelenin hakemi.
Geri zekalı!
Bir birlik eşitlik var.
Gol pozisyonuydu belki.
Sevgili futbol severler. Verkaç, Yunus içeride.
Hadi. Gol!
Gol!
Gol be! Gol be! Yunus'um be! Dedim ben de uzaktan vurun dedim.
Gol! Gol,
Bravo, işte bu!
Vurun dedim. Uzaktan vurun dedim.
gol! Yunus Akgün Avrupa Ligi'nin yıldızı bu maçta da atıyor.
Hey, Allah'ım! Bravo!
Yunus Akgün bu sezon Avrupa Ligi'ndeki beşinci golü.
İşte bu! İki bir! İki bir!
Sağına şut izni vermedi Metehan. Peña'dan pas, kapatalım orayı.
Hayır!
Peña
Allah kahretmesin! Yok! Delireceğim ya, delireceğim ya!
doksan artı iki.
Leyla Kocaoğlu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Galatasaray ve Malmö maçını izleyeceğiz. Aslanlarımıza başarılar diliyoruz. İnşallah maçı alacağız.
Şimdi yaklaştı oraya.
Hadi hadi hadi.
Yunus, Yunus Akgün.
Ortala.
Hadi.
Yunus uzak noktaya gönderdi Jelert'e.
Vur lan.
Jelert istediği gibi çeviremiyor topu.
Lan nereye atıyorsun oğlum sen ya?
Danimarkalı Jelert.
Güzel güzel.
İsveç'teyiz, Malmö'deyiz. Danimarkalı Jelert on birde
Güzel.
Bak hiçbir şey yok.
Basmış ayağına.
Ha.
Galatasaray'da bugün onu
Ayağına basmış dedim.
Minicik o
Bir şey
on birde
kadar da bir şey
olmaz.
değerlendirdi Okan
olmaz ya.
Gol olsa da zaten dönermiş.
Buruk.
Yani.
Veremedi Botheim'ın şutu.
Hayır.
Sanchez kayarak müdahale, ilk yarı
Hayır. Hayır.
Hayır.
devam ediyor.
Ay.
Neyse ki top dışarıda.
Allah'ım sana şükür ya Rabbim.
Christiansen ve out.
Sana şükür. Bu ne ya?
Kaptan Christiansen'le etkili geldi Malmö.
Of. Az daha gol yiyorduk ya.
Son vuruş onda. Yaptı ortayı Sanchez.
Hayır.
Rosengren atakları sürüyor.
Hayır. Adamlar.
Busanello bir ortada ondan.
Hayır, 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 hayır.
Dikkat edelim, ceza sahamızdalar.
Hayır.
Christiansen, onun şut denemesi.
Allah'ım.
Şimdi çapraz pozisyon. Son anda müdahale, korner.
Çok şükür.
Çok etkili geldiler.
Allah'ım Muslera bravosun.
Kapattı orayı.
Vallahi billahi ya.
Metehan, Metehan.
Metehan arkadaşları tebrik ediyor Metehan'ı.
Metehan mıydı? Bravo, bravo.
Abdülkerim Topu aldı Gabriel Sara. Sara, Batshuayi nefis top, Batshuayi çaprazda.
Çok iyi.
Batshuayi kaleci Persson.
Hadi be. Güzel. Güzel. Böyle. Haydi.
Persson, Sara
Tam
Haydi cimbom,
kafayı
zamanı,
haydi cimbom,
vurdu.
tam zamanı şimdi.
haydi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi.
Busanello. Hugo Bolin.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi. Yavaş lan, yavaş. Saçım, saçımı ya, lan, lan
Jonsen.
Koçlarım benim.
oğlum ben sana ne diyorum ya?
Christiansen.
Saçıma dokunmayın ya.
Koçlarım benim.
Metehan topu karşıladı.
Uyuz oluyorum ha.
Yine Christiansen, Busanello.
Lan uyur. Aşınırsın uyuz olursun ben Allah.
Uzun mesafeli pas, Bolin koşuyu yaptı.
Hay.
Bolin, Botaym'ı düşürdü sanki.
Hayır. Lan!
Atak sürüyor Bolin.
Hayır, hayır.
Vurdun mu?
Hugo Bolin kapattı Abdülkerim. Yine geliyorlar Larsen.
Aha geliyorlar, geliyorlar.
Rix.
Hayır.
Larsen. Larsen'in ortası uzak noktaya.
Hayır. Hayır.
Kafa vuruşu. Top ağlarımızda.
O adam o kadar boş bırakılır mı abi?
Botheim.
O adam o kadar boş bırakılır mı ya? Bu adam bu kadar boş bırakılmaz.
Malmö'nün en golcü oyuncusu yirmi dördüncü dakikada golünü attı. Berkan. Berkan oyunun yönünü değiştirdi.
Hadi.
Sara topu aldı.
Vur sana şuradan.
Gabriel Sara.
Hadi.
Vur sana.
Sara'nın şutu dışarıya.
Allah kahretmesin ya.
Kaleyi bulamadı. Gabriel Sara. Yapılması gerekenleri anlatıyor.
Ya hadi daha.
Berkan'a da bir şeyler anlattı Abdülkerim'den sonra. Devam edemeyecek Davinson Sanchez.
Ya.
İyi bir haber değil bu. Kerem oyuna girecek.
Delirdim, delirdim. Bu ne ya? Bu ne ya?
Şimdi Batshuayi, Mertens yerde Mertens. Karar faul. Top bizde.
Yok, hepsini sakatlayın ya. Oyuncumuz kalmasın anasını satayım.
Kerem Demirbay, Gabriel Sara. Ondan pas Berkan'a.
Yüksel, senin telefon nerede?
Şimdi yine Sara.
Hı, sanki telefon çalıyormuş gibi hissettim.
Gabriel Sara. Yunus, Kerem, Kerem Demirbay, Kerem sert bir orta
Hadi, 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 hadi. Hadi oğlum. Gol!
Gol.
Gol!
Gol be.
İşte bu!
Gol be.
İşte bu!
Bir be. Bu. Gel bu.
Gol! Elias Jelert
Allah'ım
Bu lan.
atıyor!
sana şükürler olsun.
Elias Jelert!
Bravo!
bir bir!
Bu.
Vallahi Kerem Demirbay girmesi iyi olmuş.
Sevinme sırası bizde!
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım, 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 Allah'ım.
Kopenhaglı, Danimarkalı Jelert Malmö'de gol attı.
Tamam lan. Va, o, o kadar da değil lan, şımarma. Ay.
Ha.
Ay.
bir bir.
Yavaş lan, yavaş.
Futbol hikayeleri sever.
Bu be.
Oyuna giren Kerem Demirbay asisti yapıyor.
Çok şükür ya Rabbim. Çok şükür. Kerem Demirbay, yemin ediyorum iyi ki girmişsin oyuna. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Jelert.
Şu adama şut çekin. Bu çocuk acemi. Üçüncü kaleci ya.
Kuzey futboluna Metehan'dan Mertens. Yine bu ikili paslaştı ve en geride Muslera.
Ah Allah.
Topu aldı Kerem. Kerem'den Yunus'a. Yunus Akgün.
Hadi Yunus! Hadi Yunus!
Yunus ceza sahasında.
Hadi Yunus!
Yunus uzak.
Lan!
Gol mü oğlum, vursana lan.
Lan Allah kahretmesin!
Dışarıya Yunus.
Mertens ya! Lan Mertens on numara gol mü ya?
İlk yarı en az iki dakika daha oynanacak.
İki dakika ne lan?
Toparlandık.
En az beş dakika!
Şerefsiz kale cezasını beş dakika tut dedim de yavşak.
Toparlandık.
Şu ay var ya, yemin ediyorum yok ya, bu adam on bir oyuncusu değil, bu adam yedek oyuncu.
Hugo Bolin. Bolin verdi pasını Rosengren.
Aha.
Top Kerem'de. Kerem'den Batshuayi.
Bak!
Batshuayi bu kez sıyrıldı.
Hadi! Bak!
Elias Jelert topu önüne aldı.
Allah
Koşsana.
kırk beş artı üç ve John
kahretsin Allah'ım hadi! Hadi!
Lan şerefsiz niye bitiriyorsun?
Buruk ilk yarı bitti diyor.
Oğlum!
Lan niye bitirdin?
İlk yarı bitti diyor.
Allah senin belanı versin!
Adamlar atağa çıkıyor ya.
yüz on birinin hakemi.
Geri zekalı!
Bir birlik eşitlik var.
Gol pozisyonuydu belki.
Sevgili futbol severler. Bolin'den pas. Jonsson, Kerem Demirbay baskı yaptı. Şimdi Metehan da geldi. Abdülkerim kafayı vurdu. Kazandırdı topu Mertens'e.
Hadi, hadi, hadi.
Dries Mertens. Yunus. Yunus Akgün. Mertens'le Verkaç.
Hadi.
Yunus içeride.
Gol!
Gol!
Gol be! Gol be! Yunus'um be! Dedim ben de uzaktan vurun dedim.
Gol! Gol,
Wow,
Vurun dedim.
gol,
işte bu!
Uzaktan vurun dedim.
gol! Yunus Akgün Avrupa Ligi'nin yıldızı.
Allah'ım!
Bu maçta da atıyor.
Bravo!
Yunus Akgün bu sezon Avrupa Ligi'ndeki beşinci golü.
İşte bu! İki bir! İki bir! İki bir!
Durmuyor, durdurulamıyor.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim!
Bu ya.
Harikası Yunus.
Vurun dedim ya.
Mertens'le Verkaç'a girdi. Golünü attı.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Baksana abi.
Yunus Akgün.
Allah'ına kurban yerim senin.
iki bir öndeyiz. bir sıfırdan döndük, iki bir öndeyiz.
Oğlum yavaş çiçek. Hadi ya, hadi ne bekliyorsunuz ya?
Jelert.
Bütün oyuncular geldiğinde oraya nasıl gol atacaksınız acaba?
Şu an savunma üçlümüz Metehan.
Ha.
Orta içeriye Batshuayi. Batshuayi kontrol.
Hadi oğlum! Hadi bir daha!
Batshuayi savunma.
Hayvan!
Batshuayi yine savunmada müdahale.
Gol! Gol be!
Ay!
Offside.
Ama bayrak havada
Offside.
Ya!
denedik denedik. Olmadı, devamında top ağlara gitti ama bayrak havada. Zorladı pozisyonu Michy Batshuayi.
Offside.
Yunus.
Hem de iki metre offside.
İşte pozisyon Batshuayi için bayrak kalktı. Birinci pozisyon, ikinci pozisyon. Sonrasında Batshuayi. Kerim. Berkan. Berkan Kutlu. Yine onunla çıktık.
Hadi, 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 hadi.
Berkan. Şimdi yaptı ortayı.
Yunus hadi.
Yunus top aldı. Topun pası Jelert'e.
Hadi.
Jelert uzak noktaya
Allah'ım.
Gol!
gönderdi.
Gol! Direkt mi lan?
Batshuayi
Yok be!
Ne oldu ona lan?
direkt. Batshuayi direkt bayrak havada offside.
Ah ne olsaydı ağzına tüküreceğim şimdi ha.
Hay senin offside'ına. Yok ya bu bak şu an cenabet.
Zorluyor, deniyor Batshuayi.
Allah'ım delireceğim.
Offside de değilmiş ha.
Yelen.
Offside değil ha.
Onun ortası Batshuayi.
Sövdürecek işte bunlar. Sövdürecek kendini. Güzellerim, canlarım benim. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an isimlerinizi hiç okuyamıyorum. Çok uzakta çünkü kamera. İyi ki varsınız. Abone olup like atalım canlar.
Zetterström. Tahali topu aldı. Tahali onun pası. Busanello yine ileri çıktı. Yaptı ortasını.
Hayır.
Efe'nin
Hayır.
Vurdurma.
müdahalesi sürüyor.
Hayır.
Larsen dışarıya.
Ay.
Larsen dışarıya.
Allah'ım.
Son bir müdahale var dedi.
Allah'ım sen büyüksün.
Maçın hakemi korner.
Kalbim duracak.
Korner.
Ay.
Nasıl gitti top ya?
Vallahi gol olacak zannettim ya Rabbi.
Çok etkili geldiler.
Allah'ım sen büyüksün. Sen yardım et.
Şimdi köşe. Larsen. Larsen onun ortası Abdülkerim.
Hayır.
Atakları sürüyor.
Vurdurma.
Allah'ım. Hayır.
Tahali.
Hayır.
Tahali çekti sağına. Şut izni vermedi Metehan. Peña'da bas, kapatalım orayı.
Hayır.
Peña.
Allah kahretmesin. Yok. Delireceğim ya. Delireceğim ya.
doksan artı iki. Peña.
Bir adamı durduramıyorsunuz lan.
iki ikilik eşitlik. Son bölümde baskıya engel olamadık. Oyun duruyor. Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Artık şu doldur boşaltları yapın artık ya.
Nelson.
Oğlum dur ya.
Metehan kafayla iyi pas. Hakim Ziyech.
Allah senin.
Ziyech pas geçmedi.
Ya hadi Efe.
Şimdi Efe.
Hadi.
Efe soldaki boşluğu gördü.
Hadi.
Berkan topu aldı. Berkan içeriye.
Allah seni.
Jonsen'de kaldı top.
Hadi bastırın biraz.
Peña.
Bastırın biraz.
Kerem müdahaleyi yaptı. Faul düdüğü.
Allah'ım.
Kart çıkıyor. Metehan kart gördü. doksan artı dört.
Ya Mete iki zaten kırmızı kart yemişsin ya.
Bırak Leylo, bir dakika dur oğlum, bir dakika.
Topa müdahalesi vardı ve kart çıktı. Biraz daha geriye diyor John Brooks.
Hadi tuvaletinizi yapın, suyunuzu için yatmaya. Hadi oğlum. Like atmayı unutmayın canlar.
Versen. Telin. Şimdi yükseldi Nelson, kafayı vurdu.
Yok.
Berk.
Gol yiyecek.
Tahali.
Ne olur ya. Allah'ım Allah'ım.
Tahali. Ceza sahamızda çevirdi içeriye Tahali. Berk, aman dikkat.
Ay. Çok şükür ya Rabbi.
Nefesimizi tuttuk. Nefesimizi tuttuk. Top dışarıda.
Allah'ım Allah'ım sen büyüksün.
Şu adamı durduramıyorlar abi. Şu tahali mi, ahali mi neyse.
Dişimizi sıktık, nefesimizi tuttuk.
Aynen.
Isaac Telin topukla düşündü kaleyi. Neyse ki bu top dışarıda. doksan artı beş. Muslera. Fernando Muslera. Abdülkerim sektirdi. Peña. Peña uzun oynadı Tahali'ye doğru.
Ya Allah'ım.
Tahali, Tahali çevirdi. Allah'tan kaleyi düşünmedi Tahali.
Hadi hadi hadi.
Peña. Son anlar maçta.
Hayır.
Jansen'den pas. Peña. Berk. Berk onun ortası. Serin kanlı Kerem topu aldı. Kerem Demirbay. Şimdi uzun mesafeli pas Yunus'a. Yunus Akgün sıyrılmak istedi, olmadı. Faul beklemişti Yunus, oyun sürüyor.
Bir.
Peña. Berk. Berk'ten orta. Savunmamız dikkatli.
Bitti.
Ve maç bitti.
Çok şükür Allah'ım maç bitti.
Malmö'den iki ikilik beraberlikle dönüyor Galatasaray.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Çok şükür Allah'ım.
Dayanamadınız. üç dakika dayanamadınız lan.
Avrupa Ligi'nde yoluna
üç dakika.
Olsun. Çok şükür ya Rabbi, çok şükür.
yenilgisiz devam ediyor Galatasaray.